Çiğdem Tunç da tabii bütün Türk halkı gibi etkilendi on beş Temmuz.
Tabii.
Ve bu on beş Temmuz Ömer Halis Demir Çiğdem Tunç tiyatrosunu kurdurdu.
Ah. Evet.
Peki nasıl oluştu? Kendisinden dinleyelim. Nasıl oluştu?
Üzmeye gerek yok. Bir büyük travma yaşadık. Çok şükür ki ayaktayız.
Çok şükür.
Bütün hastalarımız da Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti olarak ayaktayız. Bizi yıkmak öyle kolay değildir, öyle hayalleriniz falan varsa erteleyin vallahi. Boş yere zahmete girmeyin. Bir Ömer Halis Demir, ölümle yaşam son saniyelerini beraber yaşadığınız kaç kişiyi seyrettiniz? Ha, günlük e, trafik kazası haberleri falan oluyor hani günlük hayatımızda. Bir araba giderken paramparça olabiliyor. Biliyorsunuz ki orada yaşam sona ermiş. Bir ceylan gibi, bir pars gibi, bir kaplan gibi bir Türk Silahlı Kuvvetleri askerinin o kararlılıkla, o hızla, devletiyle nevdü belirsizlik arasına can siper etmiş olması benim toprağım bu kahramanı çıkıyor. Benim zaten kahramanımız var. Bizim kahramanlıklarımız saymakla bitmez ama nefes aldığımız çağ diliminde dedim ki bu toprak bunu yapan kahramanları, en çok isteğim de kabrini ziyaret etmektir ve bunca senedir yapamadım. Sen de bir kahramanlık yap. Senin donanımın nedir? Senin silahın nedir? Mühimmatın nedir? Kendinsin, sanatın, tecrüben, bunca yıllık bu kadar çok disiplinin oluşturduğu bir olgunluk çağı profilin var. Sen ne yaparsın? Bu bildiklerinle seni mezara göndermeyeceğiz Çiğdem. Sen şimdi elini taşın altına koyacaksın. Sen zengin bir insan değilsin ama çok ne yaptığıyla ilgili iyi eğitilmiş bir insansın. Yoktan var edeceksin, tiyatronu kuracaksın. Ne var? Bir evimiz var, evim var. Onun bir odası ofisimiz olur mu? Olur, mis gibi. Ofis olarak düzenleyip. Bir tane benim gibi, Allah bana sağ yanım ve sol yanım var benim. Biri Gökhan Bey, yirmi senedir menajerliğimi yapan, biri de tiyatromun müdürlüğünü ve başrol oyuncularından biri aynı zamanda Alper Çorumluoğlu var.
Alper Çorumluoğlu.
Süreyya Gökhan ve biri sağ yanım, biri sol yanım. Çok zenginim. Çok zenginim ben.
Çok.
Bir ofis odası, Alper, ben, Gökhan başladık işe. Nasıl oyun bulunur? Nasıl kadro yapılır? Nasıl hani devlet nezdinde de hani bir vergi şey, bütün bu ayrıntıları tereyağından kıl çeker gibi yaptık ve Bismillah dedik. Ben kendi kahramanlığımı yaptım. Yapmaktayım. Sen ne yaptın Allah aşkına tiyatro oyunu? Öyle değil işte. Özel tiyatroyum ben. Devletim bana yardımcı oluyor.
Evet.
Ama hayat şartları o kadar pahalı ki o yaptığı yardım daha zaten ilk on beş gününde bitiyor devletimin. Buna rağmen özel tiyatrolar deprem oluyor, pandemi çıktı, sel felaketi, acılar yaşandıkça önce zaten biz kendi yüreğimizle kendimizi yasa sokuyoruz. Ama bu tür e, sahneye dair şeyler biliyorsunuz önce kapısını kilitliyor.
Evet.
Halbuki ben bunu da savunuyorum Eda. Bilakis şehitlerimiz olduğu zaman o perdeyi açmalıyız. Niye? Şehitlerim, senin uğruna savaş verdiğin özgürlüğümüz için, vatanımız için, demokrasimiz için biz bugün ayaktayız. Boş yere vefat etmediniz. Bak hepimiz ayakta özgürce soluk alıp üzerimize düşen ne benim işim? Çöp toplamak mı? Tiyatro oyunu yapmak mı? Bankada veya esnafın kilidini açmak mı? Onu o gün eksiksiz yapıyor olmam lazım. O zaman şehitlerimi daha çok onurlandırırım. Her neyse, önce biz kilitleniyoruz. Buna rağmen benim şöyle oturup oyun başlamadan baktığım zaman yirmi yirmi beş kişi görüyorum. Ben ne şehir tiyatrolarıyım, ne devlet tiyatrolarım. Hayranım imkanlarına tabii, arkasında büyükşehir belediyelerimiz, devletimiz var. Dünyayla yarışır.
Siz devleti kebir oldunuz.
Ben de küçük bir şehir tiyatroları gibi yirmi kişi.
Hı hı.
Sen delirmişsin Çiğdem, sen kendini düşün Çiğdem. Gökhan kendini yerden yere ay. Çiğdem Hanım, önce kendinizi. Hayır, düşünemiyorum. O yirmi kişinin elini bırakamıyorum. O yirmi gider, başka yirmi gelir. Diyor ki yazarımız Eray Yasin Işık, vallahi diyor Alper'le konuştum, söz verdim diyor, altı kişiyi açmayacak diyor. Cahide Sonku son sezon oyun.
Hı hı. Evet.
Tamam söz Eray diyorum. Eray bak şey de girdi, öğrenciler var ya Darülbedayi'de, hadi derini de yazalım derken on iki kişi.
Sizin kalabalık bir kadronuz var zaten.
on iki kişi en tenha kadro.
Evet.
Şoför Nebahat, Binbir Gece Masalları on altı kişi.
Binbir Gece Masalları çok kalabalık, onu biliyorum.
Ama o yakışır.
Ama çok güzel.
Ne olur. Ben böyle yapmak istiyorum.
Hani başkaları böyle beş altı tane, beş altı kişiyle daha doğrusu oyunu sergileyebiliyor.
Ne beş altı, iki.
Ya iki tane de var evet ama siz
İki plastik sandalye.
siz
Arkada siyah bir perde, o kadar.
ama siz resmen bir işletme açtınız, istihdam sağlıyorsunuz, o insanlar var, kıyamıyorsunuz.
Ne olur imkanım olsun.
Evet.
Özel sektöre de sesleniyorum buradan. Ben hep şuna inanıyorum. Hani kendi önünü süpür derler ya. Her şeyi devletten beklemeyeceksin. Devlet sana yardımcı oluyor. Özel sektörden de ricacı oluyorum. Biz e, gururlu insanlarız. Öyle insanların makamına, kapılarına dayanıp da isteyemiyoruz. Halbuki büyük bir sanat olayı. Ben o imkanları bulayım Eda'cığım, iddialı konuşmuyorum.
Hı hı.
Londra'da çok seyrettim oyun. Ee, beyni yerinden çıkıyor, yükseliyor ve tekrar yerine. İnanamazsın. Olmayanı olur yapıyor insanlar. Telefon kulübesi gözlerinin önünde sahnede uçuyor. İçinde oyuncularla. Uçuyor, uçuyor. Adam yok oluyor. Şöyle baktığın adam, sahne burası, sinema filmi seyretmiyorsun.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.